Evet arkadaşlar, şu anda Anti 4 hileci. Bayağı sağlam bir hilesi var. Rakibi de Plat 3 arkadaşlar. Aim'ime bayağı güveniyorum falan yaptı böyle. Dedim karşı Radiant olacak. İşte hile olduğunu falan söylemedim. Hile olduğunu bilmiyor. Ona göre oynayacak. Ben de hilenin geleceğini düşünüyorum ama hiç belli olmaz yani. <laughs> Bu ne kanka, çok belli etme, ne yapıyorsun? Adam nice shot da diyor. Ben klasik oynayayım istersen diyor. Oo. Vurmuyor şu an, anlamadım. Oo. <laughs> Yine bir şerif deniyor. <laughs>
Abi önümü göremiyorum ki.
Niye?
Kaç her onu da anlamadım. Ben daha çıkmadan ölüyorum.
Çok eğleneceğiz.
<laughs>
Heyecan da var.
Sakin sakin.
Direkt HS yiyeceğim diye de çıkamıyorum ki ama.
Aim'i iyi ya.
İyi iyi, anlamadım ben.
Oo! Güzel vurdu.
Ben önümü göremiyorum.
Oo, OP'ye karşı Ghost.
Baksana.
<laughs> Kanka bu aim ne? Oha!
Korktum ama. Ha bir tane değişti mi?
Havada vurdu.
Tamam.
<laughs>
Ya o ne ya?
Ha, belli etmeye başlayacak şimdi.
Ben çıkmadan HS yiyorum.
Oha! <laughs> Vuruş ne? Oğlum manyak vurdu.
Bak dash atayım bir tane.
Hileye bak be.
HS gelmedi en azından.
Oha! Havada falan vuruyor, bu ne?
Ya bu ne? Ya Riot
<laughs> Max Riot'un oyunu diyebilir miyiz? Çocuk hala bu arada hile olduğunu şey anlamadı.
diyebiliriz.
Hani hile olduğunu biraz anlamaya başladı ama
Bari Vandal oynayayım. O kadar rezil olmayayım.
çok da şüphelenmedi lan, niye böyle? Basbayağı hile olmuş lan bak.
O ne?
Oha, nasıl vuruyor oğlum bu?
Adama dokunabilseydim keşke ya.
Vallahi keşke.
Ben ulti oynayabilir miyim? <laughs> Deneyeyim mi?
Oha!
Siktir. Lan klasik duvar arkası geçirmiyor ki. Ah, o ne lan?
Oo! İşte Radiant oyuncu böyle oynuyormuş demek ki. Salsın bari kaç elle.
Bunda bir iş yoksa vallahi eline sağlık. O havadaki HS'ler beni benden alıyor.
Adam mükemmel oynuyor vallahi, anlamadım ben de.
Ki bak duvar içi yersem kafayı yerim.
Oy, comeback geldi.
El aldım, el aldım. Havadakilere inanmam ben.
<laughs>
Ah.
Ay öldün galiba şimdi.
Galiba.
Ay vurdun lan.
Ya bir tane mi deş var?
Aynen bir tane. Oy comeback geldi vallahi bak. Lan ne oldu lan Radiant? Oğlum çok mu istiyor lan?
Ben kolsuzum. Bir dakika.
Vallahi geldi comeback aga. Bak saldırı avantajlıymış.
Vallahi bir mutlu oldum Radiant 3 kez aldım diye.
<laughs> Ay base'den vuracak.
Yedi mi?
Oo. Çıksın vursun bari de. Bir şoka uğrasın.
Nerede onu da bilmem. O ne ama ya?
Ay. GG kanka, eline sağlık. Bence 3 el gayet güzeldi bu arada. Sence?
Ya iyiydi iyiydi.
Radiant'a karşı 3 el.
İyiydi iyiydi. O zaman ben
Sana bu arada bir şeyi kabul edeyim mi? Bir şey yapayım mı sana?
öyle.
Karşındakinin rankını biliyor musun? Bir tahmin et.
Ne?
Bir tahmin et.
Radiant birincisi falan mı?
Yok oğlum rankı mankı yok, hile amına koyayım.
Ya biliyordum ben onlara inanmam çünkü ya.
<laughs>
Ya o ne ya?
Beni base'den falan vuruyor oğlum. Nasıl anlamadın öyle?
Evet. O dedim çünkü o duvar için o klasik bir şeyse vallahi inanmadım ya.
Orada bu arada duvar işi vurmadı. Base'den vurdu seni. Base'den havada uçtu. Havaya falan uçtu, bir şeyler yaptı vurdu. <laughs> Neyse GGVP.
Bu troll video mu olacak? Dur, sınıfıma seslenebilir miyim?
Evet. <laughs> Sesler.
Hatice sizi seviyorum. <laughs>
6C mi?
Evet.
Peki.